Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft videosunda karşınızdayım. Arkadaşlar, ben Emre. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bundan önce sizlerle birlikte Minecraft'ta arkadaşlar ee, ev eşya modu çekmiştim. Bu Minecraft'ta serimizin üçüncü serisi arkadaşlar. Bu sefer Survivor'la hayatta kalmaya çalışacağız. Oyun içi arkadaşlar. Yani Minecraft'ta bu seriyi çekmek istedim arkadaşlar. Ee, bölüm bölüm yapacağız. Olursa oyunun sonuna kadar, ama bölümleri hemen böyle sıralı sıralı halinde gelmeyecek arkadaşlar. Onun şeklinde söyledim. Dedim ki bir Minecraft'ta bir hayatta kalma videosu çekelim falan arkadaşlar. Öyle bir düşündüm ve bugün de hayatta kalmaya çalışacağız. Şimdi hızlı bir şekilde bunlardan bayağı bir toplayacağım. Ee, arkadaşlar şu taşlardan, çünkü bayağı bir işimizi görüyor şunlar arkadaşlar. Çok işimizi görüyor. E, crafting table yapmak için, meşe odunu yapmak için falan bir sürü şey lazım bize. Hemen o zaman kırıyoruz. E, yirmi tane şimdi halledeceğim. Ondan önce bir masa yapmamız lazım. Hemen şöyle arkadaşlar kıralım. Sizler de video beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şimdi sizlerle birlikte aa, tohum da çıktı, güzel. Ee, şey bulmaya çalışacağım. Beyaz koyun bulmaya çalışacağım şurada. Umarım bir beyaz koyun bulurum. Çok güzel beyaz koyun. üç tane bize yün lazım arkadaşlar. Bazısından iki tane çıkıyor. Bazısından bir tane çıkıyor. Belli etmiyor yani. Vallahi bazen dediğim gibi iki tane veya bir tane çıkıyor. Şunda bir tane çıktı mesela. Olsun. Burada mantar da var arkadaşlar. Şunlar e, halledipsem yiyor, yiyiliyordu. Yiyiliyordu arkadaşlar. Pardon, <laughs> konuşamıyorum. Sizlerle birlikte. Şimdi hemen odunlarımızı alalım arkadaşlar. Ah, şimdi inek de buldum. Tavuk da buldum. Bunlar bayağı bir işimizi görecek. Hemen şunları alalım şuradan. Ee, yine inekçim ölürsen güzel olur. Gel lan buraya. Gel, kaçma. Tamam. İnek yine kaçıyor. Tamam. Şimdi bunu buldum. Tavuk beyin, tavuk beyin zaten canı yok. Ee, hemen kesebilirsek güzel olabilir. Peşimize şey takma. Zombi takmasa iyi olur. Tamam. Bir inek daha buldum. Bize toplamda iki tane yün verirse çok güzel olacak arkadaşlar. İnanılmaz güzel olur. Hemen şöyle vuralım. Ee, tamam. İki tane oldu. Son bir tane bize lazım. Ee, şöyle şunu öldürelim. Bize kaynak lazım bir nebze ama. Aha, buldum. Tamam, çok güzel. Şimdi meşe odunu kasacağız arkadaşlar. Yani akşama kadar meşe odunu kasacağız ve bu meşe odunlarından ev yapacağız. Ve crafting table şeyimizi de yapacağız, masamızı. Hemen şunu da öldürelim. Tamam, yün üç oldu. Tamam, güzel. Şimdi evimizi düzgün bir yere yapmak için düzgün bir katman çekmemiz lazım. Domuz eti yemeyelim. Domuz eti haram. Neyse, şimdi şunları hemen bir alalım arkadaşlar.
Şu odunlar bayağı bir işimizi görecek. Sizler de dediğim gibi video beğenmeyi arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz de like atmayı unutmayın. Şunlardan elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde topluyorum arkadaşlar. Ee, hemen şöyle yapalım. Kaç tane çıkarsa artık. Şöyle yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ee, hızlı bir şekilde. Bu serinin devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hmm, bayağı da büyük bir ağaçmış. Neyse şimdi envanterimize şöyle bir gelelim. En başta ooo altmış sekiz saniye, bu çok çok iyi oldu arkadaşlar. Yani ev yapmak için çok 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 iyi oldu. Şöyle alalım şunları. İlk şunları şöyle bir koyalım. Sonra şunu da şöyle koyalım. E, dört taneyi. Sonra e, herhalde şu yerden devam edelim. Şunlardan da yapalım arkadaşlar. Ki işimizi görsün. Ondan sonra e, crafting table yapacağız şimdi. Crafting table'ımızı şuradan alalım. Ve bir iki tane birkaç tane de sopa yapsak yeterli herhalde. sekiz tane de sopa yaptım arkadaşlar. Şöyle e, crafting table'ımız yanımızda kalsın. Yani şeyimizde kalsın. Envanterimizde kalsın. Şimdi şöyle hemen hızlı bir şekilde bizim bunlardan da kasmamız lazım. Çünkü ev için yine lazım edecek toprak arkadaşlar. Hem toprak falan e, bunlar da yanında öyle kalsın yani. Belki lazım eder. Hemen yapalım arkadaşlar. İnşallah e, burayı hallederiz. Güzel olur. Oo, bakır bulduk. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar altını kazmayacağım. Çünkü altı boş olursa düşebiliriz. O zaman naneyi yeriz yani. Neyse şunu kırmakla uğraşmayacağım. Hemen şuraya arkadaşlar bir ev yapmak istiyorum. Tam da zeminimize uygun bir ev. Tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar yapmaya başlayalım arkadaşlar. Niye böyle harita böyle oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Sorunu bilenler varsa yazabilirler. Şimdi şöyle oha bayağı büyük bir yaptık ya. Şu o kadar değil. Anca yeter. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Hayatta kalmadayız sonuçta. E şöyle bir şey. Aa, aslında en başta şunları harcamak daha mantıklı olacak arkadaşlar, toprakları. Toprakları şöyle harcayalım. Tamam. Şöyle yapsak aynı bu şekilde. Tamam. Toprakları elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde harcamaya çalışacağım. Ee, tamam, güzel. Şimdi de şunları kullanmaya devam. Yetmezse bir daha toplayacağız mecburen. Ee, şöyle arkadaşlar yapalım. Tamam. Gelelim şuraya. Şunu da şuradan halledelim. Ee, şöyle hızlı bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ee, sizler de dediğim gibi yine video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız çok bize destek olacak. Şimdi son olarak bir şey daha yapıyoruz ki kafamız girsin yani oraya. Sığsın. Anladınız mı arkadaşlar? O şekil yapacağım. Ee, şunu da şöyle bir kıralım. Yani, oo, güzel elma aldık. Çok güzel ağacı.
Tamam. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar yapacağız. Benim hatırlıyorsam yirmi sekiz tane de şeyim vardı orada. Bilmiyorum ama o hepsi bitti mi? Tamam. Şöyle arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, şu yanlış, ne yanlış, doğru ya oldu. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde tamam bitti. Şurada da yirmi sekiz tane kalanım var ama bunlar arkadaşlar yarısını harcayacağım. Ee, on beş tanesi bana kalması lazım. on beş tane tahminimce olur diye düşünüyorum. Ee, şöyle yanlış yapmazsak on dokuz çok güzel arkadaşlar oldu. Şimdi e, crafting table'ımız nerede? Crafting table'ımızı da şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde yapalım. Aslında yün de işimize yarayacak. Yünü de şöyle bir alalım. E, crafting table'ımızı şuraya koydum. E, şöyle bir girelim. Ve buradan o güzel topraktan kılıç da yapabiliyoruz. Şimdi bize bir yatak lazım. Sonra bir kılıç lazım arkadaşlar. Bir tane. Sonra bir tane kazma lazım. Tamam. Bunları da yaptık güzel bir şekilde. Ve şimdi yatağımızı düzgün bir yere koyabiliriz. Mesela şu an şuraya koyabilirim. Ee, şuraya koydum güzel. Bu arada bakalım akşam oluyor mu? Hala akşam değil arkadaşlar. Akşam olana kadar şunları şöyle bir kasalım. Bu değil aslında, bize daha düzgün bir şey lazım. Bir odun falan lazım. Meşe lazım. Şunu şöyle şuradan kırabiliyor muyum? Güzel. Kırılabiliyor arkadaşlar. Tamam. Sıkıntı yok. Ee, ben daha önceden arkadaşlar Minecraft'ta modlu Survivor oynadığımdan dolayı gayet iyi biliyorum. Aa, şurada bir tane şey var. Küçük kuzu var arkadaşlar. Öldürmeyeceğim. Ama şaka etmiştim. Öyle öldürelim. Gel buraya gel. Kaçma lan. Kaçma lan. Aa, vuramıyorum gözümün önünde. Tamam güzel. Ondan et çıkmaz çünkü. Aa, tavuk da ayağımıza kadar geldi arkadaşlar. Güzel. Düzgün bir meşe bulsam. Şuna gidelim arkadaşlar. Şunları bir kasalım. O ne o karşıdaki? Aa, köpek. O köpek de kedi var. Allah Allah. Değişik, ikisi de aynı yerde. Tamam. Oğlum bak git bak. Sen sinirli olunca bize çok fena saldırıyorsun. Ee, şöyle arkadaşlar yapmaya devam edelim. Ee, bu arada arkadaşlar benden hangi oyunları istiyorsanız yazabilirsiniz. Benim için fark etmiyor. Sıkıntı yok. Hangi A P K kurulumlar, hangi mod kurulumlar, hangi oyun diyorsanız hepsini ben yaparım arkadaşlar. Çünkü e, her şey sizin için. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Birkaç tane kastık. Şimdi artık eve yavaşça gidebiliriz. Akşam oluyor.
Ballardan da şöyle bir bakalım. Ee, güzel. Balları da şöyle bir alalım arkadaşlar. İşimizi görür mü? Belki belki görür yani. Tamam. Şunu da şöyle kazıyarak alalım. Aslında şu kazıyı çok harcamayalım. Şimdi yavaş yavaş oldu arkadaşlar ve şunun şöyle kapısını kapatalım. Ve arkadaşlar artık yatabiliriz. Tamam. Şimdi acıktık mı? Yok. Hayır, acıkmadık. Ee, şurada da e, yatacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım yatabiliyor muyuz? Güzel. Yatıyoruz. Evet. Tamam. Şimdi sabah oldu. Yanımıza yine bir kılıcımızı alalım. Olur olmadık şeyler. Belki şöyle bir ucunu da girerken kapatabilirim. Zombiler falan oluyor arkadaşlar. Girmesinler içeri. Creeper falan. At var burada. Olsun, tamam. Güzel. Zombi mombi yok ha etrafta hala. Bakıyorum, yok. Tamam, güzel. O geceyi o kadar hızlı geçirdik ki arkadaşlar hiç yani şey olmadı. Fena değildi. Şunları da şöyle bir kıralım arkadaşlar. E, meşe odunlarımız. Biliyorsunuz meşe odunları bayağı iş yapıyor. Bu arada E S videosu da çekeceğim. Bu videodan sonra olabilir. Sizin keyfinize kalmış bir şey arkadaşlar. Bu arada E S değil Granny de olabilir. Fark etmez. Ee, ben bunları daha önceden oynadım. Ama hiç videoda bitirmedim. Ee, sizlerin de istiyorsanız hemen sizlerle birlikte arkadaşlar yapabilirim yani, sıkıntı yok. Şimdi şöyle şunu böyle kazalım. Crafting table'ımıza girelim. Şunu şöyle arkadaşlar pencere gibi kullansam daha mantıklı olacak. Ee, oldu mu? Şaka gibi ya. Niye böyle oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Table'ı şöyle güvensiz açıyorum da içeri her türlü zombi girebilir yani. Yani yaptığımız emek boşuna gitmesin diye diyorum arkadaşlar. Şöyle o zaman bak şunlar var. Şunları şöyle bir dönüştürelim. Ee, şunlara meşeye. Full meşe kasalım şuradan. Tamam. Güzel, elli iki tane çok iyi. Şundan da bir tane herhalde. Kaç tane alıyoruz? dört tane, güzel. on dört tane gibi bir şeyimiz oldu. Ve bakın doksan dokuz tane artı üretebiliyoruz ve crafting table'ımız var. Gerek yok arkadaşlar. Hmm, e, biz crafting'de miyiz bu arada? Bazen envantere yanlışlıkla giriyorum ya. Evet, envanterdeyiz. Aa, kapı da yapabiliyoruz arkadaşlar. Güzel, kapı yapalım o zaman. Şundan mı yapalım, şundan mı arkadaşlar? Şu biraz daha gereksinimine şey diyor. O yüzden üç tane yapacağım. Mecbur, oyunun kuralı böyle. üç tane yapabiliyoruz. Tamam.
O zaman kapıyı şöyle şu taraf yaptım. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar kapımız da oldu. Ee, tamam güzel. Şimdi e, bakalım şey nasıl yapabiliyoruz. Ocak. Ocağa bir bakacağım arkadaşlar. Ocak nerede ocak? Ocak burada yok. Sandık var güzel ama sandık şu an işimizi görmez arkadaşlar. Ee, böyle yazabiliyor mu? Ocak. Bir dakika. Ocak olmuyor herhalde. Yok arkadaşlar olmuyor. Ocak olmuyor. Ee, ocak yok yani. <laughs> Yapamıyoruz. Herhalde ocak sanırım demirden yapılıyordu. Onu da unutmuş olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü e, bayağıdır bir Minecraft falan oynamıyorum. Bu arada şey bakalım akşam olmuş mu? Evet, hava sisli bu arada. Fena değil. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapacağım. Hmm. Çapa yapıp e, bunları yetiştiririz. Tamam. Şöyle o zaman şunları böyle bir yerine koyalım. kırk altı tane ekstra şeyimiz var. Bunlar bizim envanterimize kalsın. Arkadaşlar umarım ki video beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi E S falan isteye, isterseniz veya Granny arkadaşlar fark etmez benim için. Sizlerle birlikte o serileri çekerim. Ama bunun serisini kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.